Merhabalar efendim. Misli görülmemiş bir cömertlik. İstanbul'da kabri bulunan büyük alim velilerden Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri bir gün bir sohbetinde buyurdu ki, kardeşlerim, Resulullah Efendimiz misli görülmemiş şekilde cömert idi. Nasıl dediler? Bir gün Medine'ye bir gayrimüslim gelmişti. Lakin çok fakirdi adamcağız. Resulullah Efendimizle görüştü. Fakirim, bana biraz dünyalık verir misin dedi. Efendimiz ona uzaktaki bir vadiyi gösterdi. Bak şu vadiye yayılmış sürüyü görüyor musun buyurdular. Evet. Adamcağız baktı, bir koyun sürüsü gördü. İki dağ arasını dolduruyordu. Evet görüyorum dedi. Buyurdular ki o sürü senin olsun, al götür kabilene. Adam şaşırdı, inanamadı duyduğuna. Dedi ki şaka yapmıyorsunuz değil mi efendim? Hayır, şaka değil. O sürüyü sana verdim, al götür. Bu ihsan karşısında ne yapacağını şaşırdı adam. Hemen kelime-i şehadeti getirdi ve iman etti. Sürüyü aldı, döndü kabilesine. Yüksekçe bir yere çıktı, seslendi kabilesine. Ey insanlar! Kabile halkı toplandı. Sordular, hayırdır ne diyeceksin? Yüksek sesle nida etti, bağırdı. Gidiniz o ihsan sahibi olan peygambere siz de iman ediniz. Ben hayatımda onun gibi bir cömert görmedim. Kabile halkı Medine'ye aktı ve topluca Müslüman oldular efendim. Fi emanillah.